Peki Sevilay'dan devam edelim.
Öyle gidiyor.
Sevilay buyur, nasıl buldun temizliğini?
Ay biraz içim açılsın kız. Ay sen başla hadi.
Şimdi ben de pek iyi yorum yapamayacağım.
Ha, alttan verdi mesajı, hadi bakalım.
E, çünkü neden derseniz haksızlık ben de yapmak istemiyorum. E, ben dün de söyledim, Sinem Hanım'a da söyledim. Dedim çok pişman oldum size üç puan verdiğime. Çünkü dün Nebahat Hanım'a üç puan verdim. Bu sefer ben ona da haksızlık yapmış oldum. Çünkü Sinem Hanım hiçbir şey yetiştirmemişti.
Şimdi bir şey diyeceğim. Sen bu puan konusunu kapat çünkü ben geriliyorum.
Tamam, ha, tamam, tamam, tamam.
Aklıma daha türlü şeyler geliyor.
<laughs> Tamam, ha, tamam.
Temizliğe gelelim. Gönlündeki temizliği bulamamışsın burada.
Evet.
Onu söyle bana.
Şöyle, ben
Kız niye
Açıkçası gönlündeki temizlik...
şöyle...
gönlündeki temizlik <laughs> değil sen Allah'ın ablası.
<laughs> Şimdi şöyle, eylemden çok bir şey beklemiyordum açıkçası. Ama
Nasıl yani? Senin eylemden temizlik hakkında bir ümidin yok muydu?
şimdi söyleyeyim. Çok, çok bir şey beklemiyordum ama ben de dedim ki ummadık taş baş da yarabilir dedim röportajımda.
Çılgın bir insan.
Ee, ama gördüğüm kadarıyla da yine yani çok beklentimin e, üstüne çıkmadı. Yani ama altına da düşmedi. Yani çok da beğenmedim maalesef. Üzülerek söylüyorum.
Temizlik mi yoğun, eksik kalan yerler mi çok?
Eksik kalan yerler çok baktığımda. Çünkü neden?
Nereler kalmış şu eksikleri bir say.
Nereler?
Neden biliyor musun? Çok küçük bir evdi ve çok rahat edebileceğin bir evdi.
Çok yağlıydı abla, bildiğin gibi değil.
Yani şöyle, evet yağlıydı. Mutfakta o kadar.
Yani şu üst kısmı var ya dolabın.
Mutfakta evet gördüm. Onları güzel temizlemişsin.
Yani yarım saatim oraya geçti diyebilirim.
Şimdi bitireyim, dur. Dur söyleyeceğim.
Dur bir dinleyelim, bir eksikleri saysın sonra kendini savun.
Şimdi mutfakta dolapların üstüne bizzat çıkıp baktım. Gerçekten çok kötüydü. Onları güzel temizlemişsin. Dolapların bu taraftaki kısmı, yani girdiğinde sol taraftaki kısmı içi güzeldi ama dışı güzel değildi. Ellediğimde yağlar elime geliyordu.
Geliyor.
Sağ tarafına baktığımda içinde zerdeçal gibi şeyler vardı. Onları ben elimle baktım, denedim, çıkmıyor. O yüzden içine çok sorun etmiyorum ama dışı gerçekten güzel temizlenmedi.
He.
Peki dün Eylem, dün Eylem dedi ki yarın günüm dedi de Allah ne verdiyse dedi öyle bir temizlik yapacağım dedi.
Yağlı bir camdı.
Bugün ciddi anlamda da Allah ne verdiyse mi yaptı?
Evet.
Çünkü ama sana da bir şey söyleyeyim.
Allah ne verdi? Demek ki sözünün eriymiş.
Abla bir ara mutfakta ağladım. Ee, bırakacağım dedim yarışmayı. Ondan sonra dış ses olsun ya.
Mutfak dolabının üstünde kırk beş dakika geçirdikten sonra Eylem e, tamamıyla yarışmayı bıraktı.
Orada ağladım, bitti artık. Ben bırakacağım dedim, istemiyorum onların zoruyla.
Öyle mi?
Yani bayağı bir ağladı, sinirlendi, olmuyor, olmuyor dedi.
Bayağı.
Biraz motive ettik kendisini. E, tabii ki
Ha.
Ha, o zaman iyi
de ilk defa bir yarışmada.
Yoksa girmeyecektim.
bitirmişsin diyeyim ben.
Sonra baktı ki oluyor, yapıyorum, iyice gaza geldi ve devam etti.
Oluyor, hızlanmaya bir başladım öyle bir saatte buraya girdik.
Hmm, keşke başta bilseydik aslında.
on beş dakika banyoya kaldı gir ama yani yarışmayacaktım.
Banyo için ne diyorsun?
E, banyo için de ya ben e, bir tek e, lavaboyu beğendim. E, klozet de yine tabii eskisine nazaran iyi ama içini güzel temizlememişsin. Acaba temizledin de mi çıkmadı? Onu sorayım önce.
Vallahi suyu tutmayı unuttuk en son da tam böyle iki üç dakika kala bir su
Klozetin içi.
Hayır, tortu mu, leke mi var?
tuttuk.
Evet, evet.
Ha.
İç kısmı var ya, iç kısmı
Hangisi?
Klozetin iç deliği.
siyahlık. Ha?
Tam elimle girdim oraya ama.
Hani sen diyorsun ya klozet iki renkli, aşağısı siyah oluyor ya, işte o siyah olmuyor, beyaz oluyor temizlersen.
Sen temizledin mi orayı?
Tam elimle girdim. El,
Telledi elini.
Ha.
telledim, e, deterjanladım, güzelce de yaptım.
Ha. O zaman bir şey diyemem ama çıkmamış.
Belki daha önceden deterjanlamadığı için son on dakikada, on üç dakikada ancak o kadar çıkmış
Anladım. Tamam. O zaman
Hani oraya.
olabilir.
Ama yarışı bırakıyordum.
tamam o zaman. Yani hiç girmedin diye düşündüm açıkçası. Yani dışı güzel ama iç kısmı kötüydü. Zaten başka da bir şey yok.
Haydi bakalım Sevilay kaç puan verecek?
Adaletli kadın seni.
Yani bilmiyorum, yapılmış temize iki veriyorsa nasıl adaletli oluyor ben onu da anlamış değilim.
Buyur Sevile.
Çok üzülerek ama iki veriyorum.
Neden?
Niye üzüldün, niye iki verdin o zaman?
Şimdi neden vereyim? Nebahat Hanım gerçekten dün güzel bir temizlik yaptı. Şimdi ben ona üç verip de kalkıp bu eve üç verirsem gerçekten adaletsiz olurum. Dediğim gibi üç verdiğime pişman oldum. Aynı hatayı bir daha yapmak istemediğim için.
Sinem'e kaç vermek isterdin? Şu anki aklıma iki verirdim.
iki. Çünkü gerçekten ikilikti yani.
Peki Sinem Hanım, sizden devam edelim.
Üzülerek.
Mutfaktan başlayayım. Çok heyecanlıydım. Gördüm. Ee, kendi kendime de aşağıda indim seni izledikten sonra ben de çok üzüldüm. Dedim inşallah bırakmaz dedim. Bu elektriği aldım çünkü senden. O anda hani moralim bozuktu, performans düşüktü. Ee, seni evet bez tutarken gördük, bu şekilde tutuyordun. O heyecandan olan bir şey de olabilir. Evde de bu şekilde olmamış olabilirsin.
Yo, bence insan evde nasılsa gelip burada da aynısını yapar.
Ee, ya
Yok,
Yani ne alaka?
heyecandan yok,
aynı olmuyor. Yine de aynı
Hayır, ne
olmuyor,
olmadığını düşünüyorum.
alaka?
olmuyor.
Sevinç öyle düşünüyor.
Bak,
Sevinç'e de sormak istiyorum.
Hayır, öyle düşünmüyorum.
Yok.
Daha yirmi bir yaşında.
daha yirmi bir yaşında.
Kadın sen mükemmelsin be.
Hayır, öyle alakası yok. Ben de doğruları söyleyeceğim. Daha yirmi bir yaşında. Bu zamanın gençleri, yirmi bir yaşındaki bir genç kız böyle bir yaş- yarışmaya katıldıysa ben onu gerçekten hani
Niye biz yanlış mı konuşuyoruz?
Evet, tebrik etmek lazım.
cesaretinden dolayı tebrik ederim.
Peki bu bez yıkaması sence hani evde de ne oldu?
Ee,
Duygulandı.
<laughs> Çok güzel konuştun.
Aslında çok duygusal.
Evet, kesinlikle.
evet.
Aslında çok duygusal yani.
Ya biz gerçekten dışarıda çok sevdik.
Evet.
Çok sevdik.
Evet, biraz hırçın sadece
Evet,
Hırçın
ama çok
aynen.
ama
duygusal.
Çok ben içinin temiz olduğunu düşünüyorum zaten.
içindekilerini şey yapıyor.
Ama ben de duygulandım şu an.
Bak çok alçak gönüllü. Hemen bir övgüde.
Al canım benim. Al su iç.
Hep beraber ağlayalım mı?
Alabilir.
İçmeyeceğim.
İyi misin?
<laughs>
Devam ediyorum.
Ama biz burada iyiliğe göre maalesef puan veremiyoruz.
Mutluluk gözyaşları.
Yani adaletli olmak
Evet.
Yani.
için.
Peki Sinem, devam edelim.
Şey...
Sen de mi? Kız anam amma sulu.
O burada yaparken kendimi hani onu da gördüm, onun mutsuz olduğunu gördüm. Aşağıda ben çıkıyorum dedim. Ben de çıkarken ağladım merdivenlerden. Ee, heyecanını gördüm. Hani ben de evet iddialıyım ama keşke heyecanıma yenik düşmeseydim.
Siz biraz da eylemi hem böyle kendi hani yaş olarak çocuğunuz ya da
Maalesef.
Evet, evet.
Evet, yani
Evet, aynen.
kardeşiniz olarak
otuz sekiz yaşındayım. Evet, ben şu ana kadar saygısızlığını görmedim.
Evet.
Oturduk günaydın, e, uzak kaldık e, çoğu zaman hani çok bir olmasak da. Günaydın abla, abla bunu ister misin? Hani böyle kendini sevdirdi açıkçası. Yani açıkçası çok şey yapmadan evet koltuklar silinmemiş, cam silmesini beğendim. Kenarlarını girdi, e, bıçakla uğraştı.
Evet.
Ev, eli çok yavaş. Evet, o anda olabiliyor. Benim de elim birden yavaşladı. Ben hiperaktifim ama ben de silerken bir yere odaklandım, yapıştım kaldım. Eli yavaş olabilir ama tel e, bıçakla girdi temiz. Evet, var mı hatası? Var. E, dolaplara falan evet çok vakit kaybetti.
banyoya gelelim.
Banyoda yetişememiş, evet zaman kısıtlı, seni çok iyi anlıyorum. Yukarıdaki şeyler kombiyle ve şofbenin üstü alınmamış. Orada bir Bir miktar çöp vardı. Onlar da duruyordu.
Peki.
O şekilde.
Evet, Sinem'den de puanını alalım. Bakalım kaç puan gelecek.
Herhalde Eylem de onları iki renk diye düşünmüş diye o yüzden almamıştır. <laughs>
Çok üzülerek iki. Ben bir şey daha söyleyebilir miyim?
Kısaysa alacağım çünkü hemen.
Sevinç Hanım'la ilgili.
Evet. Bana pişman oldum demedi, ne dersen de.
Vallahi pişman oldum.
Tamam, teşekkür ediyorum, evet.
Ne olursun, ne olursun lütfen azıcık.
Geçti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.